Sedat attılar Sedat.
He?
Attılar.
Gel. Gel. Aa, içinden kaydı ya. Düştü dişinden ama var.
Var mı?
Var da açılmadı. Dişinden düştü suya.
Vurur mu ki?
Vurdu. Vardır da içinde açılmadı.
Var var.
Yakta. Baba işte gördün.
Ha.
O da açılmadı.
Küçük la. Var la var.
Aynalı dolu ki gel. Hep yavrular ama. Güzel şey. Aha.
Bir tane büyük var sanki Sedat.
Var var.
Hı?
Var. Oo, büyük çıktı bak.
O iki tane çıktı Sedat.
Çek. Açılaydı var ya, bir sürü balık gelir.
Ama bu yavrular ne diyor lan burada?
Evet. Bunlar ayna. Bunlar da şimdi salacağız. Aha bir tane daha var. Bunlar da salarız. Salma videosu çekeriz.
Bitirir.
İyi devam et. Maksat şey olsun değil mi? Hiç tuttum. Bu açılmadığı halden anca geldi gördün.
Kaçtırmışlardır değil mi şimdi?
Hiç açılmadı ki sen.
Böyle oradakiler kaçmışlar mı? Oğlum hep yavru la.
Vardır var. Orada vardır şu an. Kimse yok ya, ondan hep donmuş. Bunlar bir de büyüsün görsen.
Bunlar yiyilmez mi şimdi? Dur atın ha.
Oğlum bu ne? Hı?
Atın mı iki tane?
At çek elinle de atar. Abi kenara at. O yana atma, oraya serpme atacağım.
İyi geldi kıyıya bir daha pezevenk.
Hı?
Tamam bunları da şey salma videosu çekelim.
Almanca dolmuş da.
Hepsini.
Enes hiç beklemedim bu kadar. Lan onu.
Ağzını sür. İyi amına bak ne?
<laughs>
Neyse büyüdüğün.
Katamınam yüzümüzü gözümüzü çamur et.
Ama bu ne olmuş la? Buna bak bir şey etmişler ha.
O soyulmuş onda bir şey. Hı, soyulmuş bunlar.
Ama küçük atım erken oluyor.
Kaç tane çıktı la? Avı temiz suya salacaksın kanka, güzel görüntü var.
Hangisi?
O akarda temize koyacağız. Açılmadı, açılaydı var ya. Avı büyüklerden alırdık ama su dolmuş. Bir gün bu avı ileri
Ama bunları da atsana Sedat, bak bunlar ölecek.
germe germemiz lazım. Ölmürler lan. Ha. Ay.
Geçsene oğlum.
Sen git. Çek oradan bir tane alak birkaç tane dur.
Ama bunları salmayacağım.
Dur onlar dursun, ölmürler. Onlar bir saat önce ölmez.
Ama gider lan.
Onlar yukarı at kanka. Üç tane balık. Normalde akşam düşürür. Gel gel tamam. Çek hadi sen. Ağırdan çek, açılışı da gelir. Daha demin açılmadı ama.
Aa, yakaladım oğlum ben. Arkadan daha iyi gözükür de neyse atmam. Geniş.
Ayarla sen de kanka.
O ben de sen merak etme.
Avı ileri at. Ben yeni açayım.
Vurur mu?
Buna vurmuş şu an.
Sedat oralar daha giderler. Büyükler hep orada.
Küçükler vur. Oo var. Evet.
Sedat hamını ataydın ama bak oradaki.
Ona bir şey olmaz ya. Sen kafayı takma. Çek şey balıkları çek.
Var mı?
Burada ama.
Var var yine var.
Bileydim de sen. Ama bunlar büyüdüğünü düşünsene.
Oğlum harbi iyi varmış ha yine Sedat.
Onlar soyulmuş.
Niye el olmuşlar Sedat?
Ele oluyor bazıları soyulmuş.
Dövüşürler diye mi birbirlerine?
Yok la.
Ama büyük mü lan?
Bir tane büyük çıksa ne güzel olur. Evet aynalılar. Ah.
Sedat ama ne çıkıyor var ya.
He.
Vallahi bak.
Ne? Keşke yan çekeydim ya.
Yan çekince yan çe şey etmiyor. Ekranı tam ekran edince tek gösterir, anladın?
Ama bunları salacağız biraz.
Bu yavruyu ver bana. Billahi var ha.
Aynalı.
Aynalı mı bu da?
Hepsi aynalı. Ha bunları hep salacağız. Av karşıya geçsem iyi olur ya. Kanka av karşıya geçsek de sen nasıl gel? Dondur videoyu, av kamışları atacak.